Macaristan. Macaristan'ın batısında Avusturya ve Slovenya, kuzeyinde Slovakya, doğusunda Romanya ve Ukrayna, güneyinde Sırbistan ve Hırvatistan yer almaktadır. Tuna'nın kraliçesi Budapeşte. Buda ve Peşte isimli iki şehrin birleşmesiyle oluşmuş kent, Orta Avrupa'nın en önemli merkezlerindendir. Buda daha çok tarihi, Peşte ise geleceği ve moderniteyi barındıran kısımdır. Avrupa Birliği'nin 9. en kalabalık kenti olmasının yanı sıra ülkenin politik, ticari, endüstriyel ve kültürel merkezidir. Düz ve engebeli bir alan üzerinde yükselen başkent, Tuna Nehri'ni içine alan bir bölgede kuruludur. Yerleşim alanlarının yüksek bölümlerini oluşturan Kessel ve Gellert dağlarının yamaçlarından kentin düz alanlarına doğru akan Tuna Nehri, Budapeşte'nin merkezinden geçer. Yüksek dağların kenti muhtemel saldırılardan koruyacak bir set görevi görmesi ve Tuna Nehri'nin bereketli suları Budapeşte'nin burada kurulmuş olmasının başlıca sebeplerindendir. Gelin Tuna'nın kraliçesiyle birlikte tanış olalım.